Herkese merhabalar. Spor Toto bu hafta 5000 küsür TL verdi. Gerçekten komik bir rakam diyebiliriz. Biz sürprizli bilerek daha çok kazanmak istiyorduk ama maalesef ben 14'te kaldım. Çünkü formülden dolayı yattım, yoksa bütün tercihlerimiz tutmuştu. 14 bildik. Bu hafta ise yani nispeten daha iyi bir liste varmış gibi. Bir hemen maçlara geçecek olursak arkadaşlar, Kasımpaşa Sivasspor maçına, hatta şöyle yapayım ekranı. Evet, daha iyi olur. Kasımpaşa Sivasspor maçı aslında Kasımpaşa kendi evinde çok iyi oynayan bir takım. Ofansif oynuyorlar ve yükselişteler. Sivasspor da keza öyle yükselişe geçti. Kasımpaşa maçı için ilk maç olduğu için ben kapattım. İsteyenler 1-0 çifte şans atabilirler. Ankaragücü İstanbulspor maçı. Ankaragücü kötü bir performans sergiliyor. Eğer ki İstanbulspor'u da yenemezlerse büyük olasılıkla Emre Belözoğlu gidecektir diye düşünüyorum. O yüzden kendi seyircisiyle Ankaragücü rahat bir galibiyet alır ve İstanbulspor zaten artık kendi nazarımda düşmüştür. Rize Kayseri maçı. Kayseri gerçekten son 2-3 haftadan beri iyi bir performans sergiliyor Burak Yılmaz'la ama ben bu hafta Rizespor'a en kötü berabere kalacaklarını düşünüyorum. Rizespor galip de gelebilir ama en kötü 1-0 çifte şans dediğim gibi. Hatay Fener maçı için arkadaşlar, Fenerbahçe ve Galatasaray şampiyonluğu oynuyor ve yani it direkt kalktıra da böyle sezon sonuna kadar devam edecek gibi duruyor her iki takımda. Hatayspor Volkan Hoca ile kötü, aslında iyi başlayan sezona kötü devam ediyorlar. Ben bu maçta Fenerbahçe'nin direkt kazanacağını düşünüyorum. Çünkü bu hafta Beşiktaş Galatasaray derbisi var. Fenerbahçe bu fırsatı tepmez. Zaten yenilirse ve Galatasaray kazanırsa şampiyon artık Galatasaray diyebiliriz. Kendi görüşüm budur. Başakşehir Samsun maçı aslında 1-0 çifte şans atacaktım. Ama Başakşehir ne yapacağı belli olmayan bir takım olduğu için kendi evinde iyi oynuyorlar ama Samsunspor'da kontrataklarla iyi çıkan bir takım. Ben bu maçı kapatmak durumunda kaldım. Öyle düşünüyorum. Sürpriz aradım. Daha doğrusu Samsun galibiyeti çoğu kişiyi yatırır diye düşünüyorum. Pendik Konya'da Pendik çok iyi çıkış yakalamıştı. Son 2-3 haftadan beri kötü bir performans sergiliyorlar. Konya her iki takım da küme düşme hattında.
Konya ise geçen hafta kazandı. Ondan önceki haftalar gene kötü performanstı. O yüzden ne olacağı belli olmadığı için ben bu maçı kapattım. Derbide zaten derbinin sonuçlarını bilmek cesaret ister açıkçası. 0 deriz 1 biter, 0 deriz 2 biter, 1 deriz 2 biter. Onun için derbilerde ne olursa olsun ben zaten kapatıyorum. 1-0-2 attım. Adana Demir Karagümrük maçında ise Karagümrük'ün gerçekten diğer Anadolu takımları gibi çok hakkı yeniyor. Adana'da ise işler gerçekten kötü gidiyor. Ve başkanları istifa etti. Bu maç için aslında 1-2 denilebilir. Ama ben bütçeyi fazla aşmamak adına artık Adana'nın çıkışa geçeceğini düşündüğüm için kendi seyircisi yönünden direkt tek bir attım. Gelecekse Anadolu takımlarından gelsin. Tek hakkımı burada kullandım yani. Antalya Antep'te Antalya Galatasaray'a karşı gerçekten çok iyi oynadı. Antep ise kötü bir performans sergiliyor. Şumudica ile yollar ayrılabilir. 1-2 denilebilir eğer Antep galibiyetini düşünüyorsanız. Ama ben en kötü dedim, beraberlik çıkar. 1-0 attım o yüzden. Alanya Trabzon'da Trabzon gerçekten çıkışa geçen bir takım oldu. Kötü gidişatı durdurdular. Alanya'nın ise mutlak puana ihtiyacı var küme düşmemek adına. O yüzden 1-2 çiftesi çok mantıklı. Monaco Paris Saint Germain maçında 2 demememin sebebi hem bütçeden dolayıdır hem de büyük takım olduğu için Monaco ne yapar eder kazanır diye düşünüyorum. Çünkü bu hafta berabere kaldılar kendi evinde. O yüzden direkt 2 dedim. Manchester City United maçında ise United'da bildiğiniz gibi Onana olduğundan dolayı ve City'nin kendi evinde puan kaybetmeyeceğini düşündüğüm için direkt 1 dedim. Yani şampiyonluk adına önemli bir maç tabii ki de. City kendi seyircisine bir adım önde diye düşünüyorum. Atletico Bilbao Barcelona maçı, Barcelona ne yapacağı belli olmayan bir takım olduğu için aslında bu maça kapatmak da yakışabilir ama ya da 0-2 de yakışabilir ama ben direkt bu maça 1-2 çifte şans diyorum. Lazio Milan maçında Milan bir adım önde de gözükse Lazio kendi evinde maçı vermeyeceği için 1-0 çifte şans dedim. Napoli Juventus maçında Juventus en son yani idare eder bir performans sergiliyordu. Sonra Inter öne geçti. Şampiyonlukta Inter bir adım önde diyebiliriz. O yüzden en kötü beraberlik yakışır tek atmak isteyenlere ama 0-2 çifte şans diyorum ben. Bu kuponu tabii ki de 10.368 TL tutuyormuş böylesi. Bu yüzden ben formüllü oynayacağım bu kuponu. Formüllü de 14 garantili de 864 TL. 15 garantili ise koşul filtre girerek beraberliğe 2-5 dedikten sonra Ev sahibine 3-8. Deplasmana da 2 ile 6 arasında dediğimiz zaman 7210 TL'ye bu kupon oynanmış oluyor arkadaşlar. Şöyle tekrardan göstereyim. Dediğim gibi inşallah bol sürpriz de olmasın. Sürpriz 3-4 tane gelsin. Yeterli benim için. En azından 5000 TL almayalım. Ya da 14'e en azından 160 TL almayalım. O yüzden herkese bol şans diliyorum. İnşallah zorda olan bir arkadaşımız 15'i bilir ve hedeflerine karışır diyorum. Like atmayı unutmayalım. Eğer ki düşünceleriniz varsa maç hakkında yorum yapmayı da unutmayın. Herkese iyi günler, bol şanslar.